iki bin beş mezunuyum. Sedef'le aynı anda gittik. Hani bahsetmişti. Ee, Sedef'in de dediği gibi en büyük şansımız ikimizin gitmesi ve benim bir süre sonra da geri dönmem. Hani o da benim kendi kendime bir şansım. Nasıl gittim? Oradan başlayayım. Ee, e, annem her zaman Fransız ekolü, ailem her zaman Fransız ekolünü işte empoze eden, hani beni yönlendiren insanlardı.
Evet. Nasıl ve neden? <laughs>
Ee, baba sürekli hani Fransa'da oku, Fransa. Benim hep hep her zaman kafamda bir Fransa bir düşüncesi var. Tevfik'e de zaten böyle girdim. Fransızcayı böyle sevdim. Ee, dedi ki hadi Eda, hani Fransa'ya gidiyoruz biz dedi. Sedef'le beraber annem bizi aldı. Ee, Rengin teyze de hatırlar. Hani aldı elinden tuttu, hani Fransa'ya gidiyoruz dedim. Ama önce okulu nasıl seçtik? Bir de öyle anlatayım. Okulu seçmem benim de şans. Ee, Sedef'in de şans bu arası. Bu arada yani. Şöyle söyleyeyim. E, ben e, Paris her zaman bizim için çok pahalı, işte hani daha değişik gelirdi. Ama Nice hani bir Ankaralı için denizi olan, hani Akdeniz iklimi bir değişik ve yani daha uygun olur diye düşündük. Ve ben e, ilk görüşte aşk yaşadım de, e, Nice'te yani. Dedim ki hani ben burada okumalıyım tarzındaydım. Sonra Sedef'in de şansına hani orası da çıktı ve e, ikimiz de gittik. E, annem bizi bıraktı. Bir haftada ev bulduk. Ev bulma şansımızı da söyleyeyim. Gerçekten bazı şeyler şans, e, kısmet diye o yüzden söylüyorum. E, benim dayım da doktor. E, ev bulmak için bize geldi. İşte biz Fransızca biliyoruz ama hani köyden inmiş şehre gibi gibiyiz. Hani hiçbir şey bilmiyoruz. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Hani e, Sedef'in olması büyük bir şans. Ayrı, e, annem de oraya götürdü. Annem de yanımda ilk. Ama e, dedik ki hani biz ne yapacağız? Nasıl bulacağız? Ha, bu arada ilk ben tıp okumaya gittim. Böyle <laughs> parantez açayım. <laughs> İlk senem tıp okumakla geçti. Ee, yani birinci sene kayıp gibi hani söylüyoruz. Evet, birinci sene kayıp. Niye? Çünkü alışma, insanlara alışma, kültüre alışma, dile alışma. Bunlar farklı bir şey yani.
Ee, ben dedim ki tıp okuyacağım. Hatta diş hekimliği de diye gittim. Hani Sedef daha iyi bilir bu e, benim o bir senem nasıl geçtiğini. Ee, neyse biz e, benim e, okul kaydımda bir sekreterden dedi ki ev mi arıyorsunuz dedi. Evet ev arıyoruz dedik. İşte dayım geldi o sırada. Ee, bir anda böyle hani işte bankalara işte para yatırdılar falan filan. Ve bizim bir evimiz oldu. Ama bir anda oldu bunlar. Hani o yüzden onu diyorum, hani şans da lazım, e, istemek de lazım. E, çok değişikti yani o an. E, eve, o, eve geçtik. Ben dedim ki hani ben bu bir sene boyunca hani bunu yapacağım. Fransa'daki bu arada tıp sistemi şöyle bir sistem. Oraya değinmek istiyorum. Ee, bir sene boyunca e, F K B dediğimiz fizik, kimya, matematiğe ortak bin iki yüz kişi ortak hani giriyor. Orada bir sınav oluyor Ö S S gibi. Herkes ona hazırlanıyor. Onun e, iki yüz kişisine e, tıpa alıyorlar. Öyle söyleyeyim. Dedim ki ben bunu deneyeceğim, yapacağım. Hani bir sene boyunca çalışacağım. Gerçekten çalıştım. Yani yabancı olmak bir kenara, e, benim şu an lisede gördüğüm F K B, fizik, kimya, matematik. Ben fen matematik mezunu bir insanım. Dedim ki aslında ne kadar e, biz, bize zor şeyler öğretmişler dedim. Ama hani yabancısınız, insanlara alışıyorsunuz. Yani e, çok karışık. Tabii üstünden şu an <laughs> çok, çok uzun zaman geçti. Yani iki bin beşten bahsediyorum yani de. Ee, bir sene boyunca çok çalıştım. bin iki yüz kişi içinde altı yüzüncü oldum. Ee, benim için e, o an yıkımdı. Çünkü hani çok çalıştım, çok çabaladım. Hani bir sene boyunca hani dil başka, hani insanlarla iletişim başka, hani tamamen yabancıyım. Ee, ama Fransa'nın grevleri meşhurdur bilirsiniz. Okula bile yürüyerek gitmişliğim var o zamanlarda. Ee, onu Sedef de bilir. Yani Sedef diyorum çünkü en yakından gören insan o. Yani destekçim de o. Ee, ama hani bin iki yüz kişi içinde e, büyük bir e, fabrikada inanılmaz bir deneyim yaşadım. Yani sınavı orada yapıyorlar. Yanınıza bir tane su koyuyorlar. E, bu, buyurun hani sınav bu. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Al, e, altı yüzüncü oldum. O civarlardayım. Hani bir yabancı için aslında çok iyi dediler. Hani devam et dediler. Bak bunu şey yapma dediler. Ama e, başka bir psikoloji orası. Öyle söyleyeyim.
Döndüğümde dedim ki ben hayatımı, çünkü şöyle söyleyeyim, döndükten sonra tıp okuyan insan istediği alana yönelebilir. İsterse avukatlık, isterse iletişim, isterse sosyoloji, isterse yani önü çok açık bir, hani en üst şeyden başlıyorsunuz ve size seçme ve seçilme hakkı veriyor tıp. Ee, çok güzel arkadaşlıklar kurdum. Çok güzeldi. Yani yabancıları hiç öyle hani üçüncü sınıf, yani Türk özellikle hiç öyle şeylere koymadılar. Ee, ama dedim ki hani ben on iki sene daha okuyup burada kalıp da hani ne yapacağım? Çünkü çok zorlanıyorsunuz. Hani bu, burada anlatıyorum ama e, kolay da değil hani. Dedim ki ben hani Sedef de okuyor, bütün arkadaşlarım da orada oldu, hani Türkler de orada deyip hani iletişim, çünkü o zamanlar e, P R e, çok popülerdi yani bizim zamanımızda ki hala da öyle ama e, işte şartlar bazen zorluyor açıkçası. E, ben de iletişime geçiyorum dedim ve iletişime geçtim. İletişime geçtim. Bir sene geçti, okudum, geçtim. Ha, bu süre zarfında dedim ki e, disertasyon, kompozisyonlar yazılıyor biliyorsunuz. Dedim ki ben Fransızcamı biraz daha geliştireyim. E, Fransızca kursuna yazıldım. Bu yabancıların da gitti. Çok orada da güzel arkadaşlıklar, Alman, İtalyan, Rus, bir sürü arkadaşlıklar ediniyorsunuz. Ve dedi ki hani disertasyon yazmaya geldim ben. Sadece o derdim o. Hani bir sınavda oturup beş altı sayfa yazma yani derdim. Ee, önce bana şey dediler, hani senin Fransız gramerin iyi. Hani gerçekten bizim aldığımız gramer çok iyi. E, bunu görüyorsunuz ama hani konuşma başka bir e, durum. Onu da hani yaşayarak insanlar öğreniyor. Onu yani şu an ben de anlatsam, herkes de anlatsa Fransa'da ya yabancı bir ülkede e, yaşamak yaşayarak öğreniliyor ancak. Başka çaresi yok. Neyse ben Fransızca kursuna, derslerden sonra Fransızca kurslarına gittim. Üç ay boyunca akşamlara kadar sürüyordu ve hani bir şekilde adapte oldum. Hani e, sosyoloji kısmına adapte oldum. Bir sene geçti, iki sene geçti, üç sene geçti. Derken e, işte bizim staj zorunluluğumuz çıktı. E, orada e, Türk Hava Yolları kontuarında yani yolladım. Şans eseri şey oldu. Staja kabul olduğunuz oldu ve yani ilk defa oluyormuş bu Türk Hava Yolları kontuarında, Nice kontuarında. Aa dedim, aa, kabul oldum ve yani artık son şanslar, böyle şey oynuyoruz yani her yere atıyorsunuz ve zorunlu bir staj yani.
Kabul oldum. Ee, üç aylık bir süre zarfıydı yani. Çok iyi geçti. Düşün hani havalimanında e, çok güzel bir tecrübe. Üç aylık ay nasıl hani insanlarla iletişim, e, muhasebesi bir yandan çok yani inanılmaz bir deneyimdi. Dedim ki hani keşke burada çalışsam dedim. E, tam o süre zarfında oradaki müdürüm dedi ki Eda biz seni part time olarak işe alalım dedi. Dedim seve seve her zaman. Ee, hani part time olarak yirmi saat, e, haftanın yirmi saati olarak çalışabiliyorsunuz orada Fransa'da. Beni onlar işe alması iki üç ayı buldu tabii. Ben o iki üç ayda yaza denk geliyordu. Turist rehberliği yaptım. Bisikletle hani turist rehberliğinde insanları gezdirdim. O da farklı bir deneyimdi. Ee, çok güzel, hani öğrenci olarak kazanabileceğiniz maksimumu kazanmaya çalışırsınız. Hani gençliğin şeyi, onu da yaptım. Ee, akabinde yani bir baktım Türk Hava Yolları'nda çalışıyorum, bir yandan da master. Master'a devam edeyim dedim. Ee, zaten kafamda master yapmak da var. Master'a devam ettim. Ee, Fransa'da master e, iki sene zorunlu. Bir senesini tezli, bir senesini e, tezsiz yapıyorsunuz orada. Tezli e, zamanımda Türk Hava Yolları'nda çalışma fırsatı bulduğum için e, tezimi Türk Hava Yolları ile Air France'ın e-strateji şeyini, analizini yaptım. E, internet sitelerinin analizini yap, yap, yaparak geçirdim, hani öyle söyleyeyim. İlk sene bütün dersleri verdim. İkinci sene tez, tezime odaklandım. Ve ben hala çalışıyorum bu arada. Hani Türk Hava Yolları'nda hala çalışmaya devam ediyorum. Ee, ondan sonra bir sene öyle geçti. İkinci sene sadece tez ve benim yaptığım tez Türk Hava Yolları'nın genel müdürlüğüne de gitti. Ee, genel müdürlükte de bayağı hani bunun sitesi ne, ne nasıl bir iyileştirilebilir e, konuşulmaya başladı. Aslında hoşuma gitti. Ama hani daha sonra nasıl bir adım atıldı onu da bilmiyorum açıkçası. Sonra Master iki oldu benim. Master ikide e, şöyle bir e, değişik şeyler de oldu. Çünkü birkaç bölüme başvurdum. Cevap gelmedi. Daha sonra e, çok Türkiye'de de hani bilinmeyen bir bölümmüş. Ben buraya geldikten sonra gördüm. Sosyoloji ve ergonomi teknoloji nümerik diye geçiyor. Yani e, insanla makine arasındaki iletişimi inceleyen bilim dalı bu yani.
Ona girdim. Çok değişik geldi çünkü benim de iletişim okumam, oradaki hocaların da hani bu konuda bana destek olması çok hoştu. Oraya girdim. Master ikiyi de öyle bitirdim. Ve bir yandan hala çalışıyorum. Üç buçuk sene çalıştım yani Türk Hava Yolları'nda. E, Master ikim de bitti. Ben ne yapayım? Türkiye'ye mi döneyim, kalayım mı derken yani işte oturma izni sorun oldu. Herkes dedi ki hani hatta size ikinci üniversiteye de mi başvursan? Dedim ki ben arkadaşlar okumaktan <laughs> sıkıldım. Yani ben <laughs> çalışmak istiyorum. Gerekirse de Türkiye'ye geri döneceğim. Ne yapayım yani en kötüsü, en kötü ihtimal bu olabilir dedim. Bu arada hani evet avukatlara gittim, kendimi savundum. Dedim ki hani, hani beni alın şöyle de böyle de olmadı. Ya belki çok çabuk pes etmiş gibi oldu ama hani sonra dedim ki ben gidiyorum dedim. Hani burası istemiyorsa Türkiye hani kabul edecek <laughs> nasılsa. Türkiye'ye döndüm. Yani çok birazcık daha çabalayabilirdim, evet. Hani orada gençliğin verdiği böyle heyecan var, çalışayım artık, para kazanayım, şunu yapayım, bunu yapayım, gezeyim falan. Döndüm. Ee, sonra da burada hani Fransızca bilen, e, depar, hani Fransızca özellikle Fransız şirketlerine e, yönelmeye başladım. Ee, sonra da Türk Ekonomi Bankası'nda e, harici garantiler departmanında başladım. O gün bugündür de buradayım yani. Tıp okumak benim için çok farklı bir deneyimdi. Çünkü aşırı eğlenceli, aşırı çalışkan ve çok değişik insanlar var. Hani böyle insanlarla e, şöyle söyleyeyim bir de ben lisans ikide seçmeli ders olarak hani arkadaşlarım beni bilir spor dersi seçtim, voleybol seçtim. E, ayağımı burktum orada ve acile gittik. Acildeki çocuk benim e, o zamanlardaki arkadaşım çıktı. Hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Hani çok değişikti. Hani dedim ki senin burada ne işin var? Aslında çok fazla hani iletişimim olmamasına rağmen böyle birbirimizi tanıdık. İşte ben devam ettim dedi. Hani orada bir şey oldu hani devam etseydim belki ben de orada olacaktım. Hani onu da bilmiyorum. Çünkü devam etmek için e, önce hemşirelik, F K B'yi tekrar okuyacaksınız. iki sene, üç sene gene gerekecek. E, on sene, on beş sene gözümde çok büyüdü. Yani on sekiz on dokuz yaşındayım ve Fransa'ya gelmişim, sürekli ders çalışıyorum. <laughs> Dedim ki hani biraz da eğlence kısmına girelim. Ha, tamam, F K B'yi gördüm. Ya bu bir kısmet. E, isteyen bırakmasın. Yani başka bir şey diyemiyorum bu konuda. E, benim bildiğim hepsi acımasız. Aynı dengede.
Ama tabii ki bir tık üstü vardır. Nasıl bizde Hacettepe var işte <laughs> yani bizde de olan şeyler.
Evet.
Ama Nice'teki de e, yani gördüğüm ama e, şöyle söyleyeyim, hani F K B bakımından bizim gördüğümüz hiçbir şey değişik değil. Yani hiçbir şey değişik değil. Sadece oraya gittiğinizde ilk gittiğiniz için bir yabancısınız. Hani her şeyi baştan anlamaya çalışıyoruz. Aslında her şeyi biliyorsunuz. Ee, böyle de bir ortam var.
Hı hı.
Ee, yani hem alışmaya alışma süreci, hem e, dersleri anlama süreci, hem de o test yapma, hani hızlı olma süreci çok farklı. Yani ben evet bir sene daha deneyebilirdim. Hani ama o an hani düşünemiyorsunuz çünkü aşırı çalış çalışmıştım. Yani ben kendi açımdan söyleyeyim. Çok çalışmıştım. Ee, ve bayağı bir bayağı üzülmüştüm, öyle <laughs> söyleyeyim. Yoksa devam edecektim yani. Lyon'la Paris'teki bütün, yani çünkü Paris'ten gelen insanlar da vardı. Lyon'dan gelen insanlar da vardı.
Hı.
Hani Pasteur dediğimiz e, hastane Nice'de bayağı iyi bir hastaneydi. Yani doktorları da iyiydi. O yüzden hani Nice'in hani çünkü Nice'in iletişim bölümüyle tıp bölümünü şu an karşılaştıramıyorum çünkü farklı alanlar. Ee, ben sadece o tıp bakımından görebiliyorum. Ya da başka bir arkadaşım şimdi hukuk alanında ya da e, iktisat alanında daha da iyi bir şey söyleyebilir. Ben ama hani tıp bakımından o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, bin iki yüz kişilik bir amfide çıt çıtmadan herkes ders dinleyebiliyorsa çok çok etkileyici bir şey gerçekten. E, orada iyi doktorlar çıkar yani. E, bence tıpı e, devam etmeliler ya. Yani ben e, şu an hakkım olsa e, keşke ya bir sene daha sıkabilirdim. Bir sene daha hani. Orada gençliğe yenilmeseydim <laughs> bir sene daha sıkabilirdim yani. Ama yani Ankara'dan gitmişiz.
Olsun.
Hani çok güzel bir ortam gerçekten, hani masmavi deniz. Ee, ben Türk Hava Yolları'nda çalışmaya başlayınca hani master yaparken onu da fark ettim. İşe bisikletle gidiyorum. Ee, işten dönerken denize giriyorum. Sonra eve gidiyorum. Hani çok da şey bir ortam. Hani e, relax oluyorsunuz. Hani şehir sizi boğmuyor. Yani tabii ki üniversite de önemli ama bir şehir de üniversite kadar ben önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, kalsam evet birazcık daha ona da sıksan olurdu. Yani işte her şeyin kısmet mi? Yani bazen de insan basireti bağlanıyor.
Olmayınca da olmaz ama bundan sonra ne olur onu da bilemeyiz. Hani şu an bilmiyorum yani.
Tabii, tabii.
O gün biraz Sedef bahsetmişti aslında hani e, devletin yardım etmesinden.
Hı hı.
Hani e, devletin zaten yardım etmesi çok büyük bir şey.
Evet.
Bir öğrenci için ne istiyorsanız Türk, istiyorsanız Afgan olun, her şekilde yardım ediyorlar yani. E, ama öğrenci için bir hani kafeteryaya gidip karnınızı doyuracak her zaman bir şey var. Tabii biz gittiğimizde Euro iki idi. <laughs> Yani şu an çok farklı ama e, işin boyutu aşırı derecede hani ay bu ay çok harcadım da öbür aya şöyle de dediğimi çok nadir hatırlıyorum. E, tabii ailem de okuttuğu için e, çalışana kadar hani ailem bayağı bir destek oldu ama çalışınca ben bayağı bir e, part-time çalışanı olarak e, kendi kendime yetebiliyordum açıkçası. Ki orada fazla çalıştığınızda da ekstra ücret alıyorsunuz ya da izin alıyorsunuz. Ya istediğiniz kadar Türk Hava Yolları, Air France'da çalışın. Hani hiçbir şey fark etmiyor. Ee, ben orada paramı alıyordum. Bir saat, iki saat de olsa orada size paranızı veriyorlardı. O yüzden hani e, ben benim tek e, önerim öğrenciyken herkesin bir part-time çalışması. Yani herkes çalışsın yani. Turist rehberliği yapsın. Her şeyi yapsın yani. İşten işe girsin, çıksın. Ee, bu güzel bir deneyim. Hani bunu oradan çıktıktan sonra daha iyi anlıyorsunuz. Mesela Türkiye'ye geldiğinde e, sen ne iş yaptın diye soruyorlar mesela. Dedim ben böyle böyle. Aa diyorlar. Ben mesela uzun süre iş aradım. Niye? Çok fazla geldin dediler bize. Hani e, deneyimin var. Kimileri dedi e, oraları biz tanımayız. Yani çok değişik tepkiler aldım. İyi de aldım, kötü de aldım bu arada. Ee, ya de, tek e, söyleyeceğim şey çalışsınlar yani. Part time de olsa küçük bir iş yapsınlar. E, bu çünkü onlara ekstra bir gelir kaynağından ziyade hayat deneyimi oluyor. Onu Sedef de söylemişti yani. Orada staj yaptı, çalıştı. Ya bunlar çok güzel deneyimler. Bize çok şey kattı. Hani farkında o, o an değiliz. O an hani kakara kikirisindeyiz ama oradan çıkınca e, arkamıza dönüp baktığımızda ne güzel, niye çok güzel yapmışız. Bir daha olsa bir daha yaparız diyoruz yani. İşte turistik rehberlik falan bunlar evet daha kolay yani. Çünkü e, havalimanı dediğimiz yer e, küçücük de olsa bir buçuk milyon günde insan ağırlayan bir havalimanı.
E, bu küçük bir hani Nice dediğimiz Fransa'nın beşinci büyük şehri ve bayağı bir buçuk milyon çok iyi bir gelir yani orası için. İtalya, ya gezebileceğiniz çok şey de var. Görebileceğiniz e, yani tarihsel alanlar da çok. Müze olsun. Her şey inanılmaz bir şehirmiş. Hani oradan gidince daha çok iyi anlıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ya bir tık da ama e, bir tık hani ben normalde Paris'i çok pahalı diyorlardı ama aslında Nice'de o kadar ucuz bir yer değil açıkçası.
Evet.
Bizim şansımız e, yurt yoktu. E, yoksa biz yurtta da kalırdık. Biz iki arkadaş evde kaldık. O da büyük bir şans. Ama hani çevre edinmek istiyorsanız daha çok yurt diyorum tabii ki de. Bizim Nice'teki hayatımız plajdaki güzel sosyal hani insanların birlikte toplanması olarak olurdu. Ee, bizim Nice e, deyince sadece hani Akdeniz akşamları gibi gelmesin ama sahilde buluşmalar, küçük bir e, old e, Nice vardı, hani eski Nice olduğumuz yer. Birkaç barlar vardı. Orada hani öğrenci partileri olurdu. Perşembe akşamları öğrenci geceleri olurdu. İşte e, drinkler yarı fiyatlı olurdu. Onlara katılırdık. E, ama işte
Mesela okulun hani açılışı şeyde oluyordu, plajda oluyordu.
o plajdaki.
Evet, her sene Eylül ayında her fakültenin açılışı için özel parti düzenliyor okuldakiler. Ve herkes plajda toplanıyor. Bayağı hani güzel bir ortam oluyor. Mesela o Strasbourg'da veya başka üniversitelerde olduğunu bilmiyorum o şekilde parti.
Hmm, onu bilmiyoruz tabii. E, ama hani e, Sedef'le şöyle bir anımız da var. E, biz bir süpermarkete girdik. Onu, onu söylemek istiyorum. Çünkü hani bizi oraya adapte eden, motive eden hani insanlar da çok önemli de olduğunu düşünüyorum. Hani sadece biz oraya gittik, hani gençlerle takıldık tarzı değil. Hani bize yol gösteren insanlar da vardı. Abi dediğimiz. Ee, bir markete gittik. Hatta e, annem de vardı. İlk hani bizi hani domates alacağız, salatalık alacağız. Hani eve ihtiyaç alacağız. Ee, girdik işte biz şu ne kadar bu ne kadar diye Fransızca soruyoruz. Ee, sonra bize dedik ki hani siz nerelisiniz? Biz dedik Türk'üz. Aa dedi, Türkçe konuşmaya başladık. Orada hani eski İstanbul'u e, İstanbul Ermenilerinden bir e, ahbabımız hani ta bu zamana kadar geldi. Bize mesela hani öğrenci olarak çok destek oldu. Hani Sedef de tabii biliyor yani. Ee, e, böyle insanları tanımak da çok güzeldi bu arada. Hani orada sadece ikimizin olmadığını hissetmek çok güzel bir duyguydu. Hala hala o insanların hep Nice'te olduğunu ve hep bize iyi ya da kötü kararlar versek de hep destek olduğunu bildiğimiz için e, böyle insanlar da tanımak güzel. E, sadece genç hani çevre yapmaktan ziyade böyle abi ve ablalar tanımak da çok güzeldi. Eminim her yerde de öyle insanlar vardır. Çünkü herkesin bir meleği de vardır. Hani yardımcı mı diyeyim, destek mi diyeyim, yani artık onları insana kendisi belirler. E, partilerden daha çok hani ona gider e, akıl soran insanlar olduk. O çok güzel bir duyguydu. Bize yakın olan, hani gerçekten şans eseri girdiğiniz bir yer. Bu H and M'de olabilir, herhangi bir yerde olabilirdi yani. Türkçe konuştuğunuzu bilen bir insan olduğu için. Orada muhabbet e, çıktı. E, şimdiye kadar geldik. Çok güzeldi yani. E, ona da hani keşke izlese de teşekkür etsek. O da azdır zaten. Ee, onun dışında partiler, ya o kadar çok eğleniyorsunuz ki zaten o plajda öğrenci Erasmusçularla. Ama hani biz orada artık bir yaşayan olduğumuz için bize artık onlar da hani normal geliyordu bir zaman sonra. Ama diğer şehirlerde de eminim daha da farklıdır. Biz mesela e, bir seferinde Sedef'le Paris'e de gittik. Uraz'ın yanına Strasbourg'a da gittik. Manolya'nın yanına da gittik. O da çok güzeldi. E, onlar da orada bir böyle birlik olmuşlar, komünite olmuşlar. E, onların da ayrı bir dünyası var. Ya gerçekten ayrı bir dünya ve e, görüyorsunuz hani oraya gidince e, bir birlik havası da oluyor. Tevfikretliler olunca. O, o da çok güzeldi mesela. Onu hissetmiştim.
Nice'te o kadar fazla Türk olmaması sence bizim için bir avantaj mıydı?
Nice'de Türk çok yoktu. Yani kebapçıları saymazsak. O da ben de bir kebapçıyım. <laughs> Yani yoktu yani. Ee, bu bir avantaj mı dezavantaj mı? Ee, bunu bilmiyorum ya. Hani illa illa dezavantaj. Çünkü ben tıp okurken hiç Türk arkadaşım yoktu. Hani sen tabii daha iletişimde çok Türk olduğu için hani daha farklıydı. Ben de mesela ilk sene tı- tıp okurken hiç, e, en yakın arkadaşım e, sağır bir arkadaşım vardı, hiç unutmuyorum ve inanılmaz çalışkan bir kızdı ve ben onun yanından ayrılmıyordum. Hani sağır dediğim hani hiç duymuyor değil, hani sadece alet takıyordu.
Ee, inanılmaz yardımcı olmuşlardı ama benim hiç Türk arkadaşım yoktu. Tek Türk arkadaşım benim belirli bir zamana kadar hep Sedef'ti zaten yani. Benim oradaki kim sorsa hep Sedef'tirdi yani Türk arkadaşım. Ben de teşekkür ederim.